Ne yapmıyoruz Emineciğim?
Saymıyoruz yine de onu.
Neyi saymıyoruz?
Kurumasını saymıyoruz.
Saymıyoruz. Bakalım şurada var mı? <laughs> Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün e, Emine'nin canı, benim de canım tatlı istedi. Ama sütlü tatlı yapma tercih ettik. Çünkü hem sağlıklı hem bizim için daha az kalorili diye düşünüyoruz.
Evet.
E, öncelikle ne yaptık? Bir litre sütümüz var.
Sütümüz var. Bir, bir tane.
Evet, evet bir litre. Sonra burada dört buçuk çorba kaşığı dolusu alacağımız dolu dolu mısır nişastası var. İki.
Mısır unu.
Ha, un da diyebilirsin. Tamam, ama mısır nişastası undan daha ince oluyor. Bak bu un gibi, öbür mısırın diğer unu da biraz daha kalın oluyor, irmik gibi.
Hı hı.
Tamam mı? dört ve beş koyalım biz. Koyduk. Önce kuru malzemelerimizi koyduk.
Tamam.
Sonra bunun içerisindeki dut unumuz var. Duttan yaptık Emine ile.
Hı hı.
Bir.
Bir.
Çok tatlı istiyor musun?
İki.
Üç. Dört tane, üç yeter mi?
Tamam. Hı hı. Onu karıştırıyorum ondan.
İstersen biraz. Tamam, dört tane koyalım. Sonra kuru malzeme olarak badem öğütmüştük. Yaklaşık bir çay bardağı kadar onu koyduk.
Evet.
Efendim. Ondan sonra bu güzel kuru malzemeleri önce ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Karıştır Emineciğim güzelce. Her zaman sütlü tatlı yaparken topaklanmaması için kuru malzemeleri bir arada karıştırırsak daha kolay pişirme sürecimiz olur. Hem de dibi pek fazla tutmaz. Evet, güzelce karıştır. Evde bulunan malzemelerle yapıyoruz. Dut ununuz yoksa şey yapabilirsiniz. E, nasıl diyeyim, pekmezi sonradan ilave etmeniz lazım. Ya da bizim kullandığımız diğer bir daha malzememiz var. Gördüğünüz gibi hündap, yani keçi boynuzu unu da var. Kullanabiliriz.
Oldu.
Oldu. Şimdi ben sana dökerken sütü yine karıştırmaya devam et. İstersen bunu al.
Tamam. Bunu buraya koyalım.
Bir altını açıyorum.
Tamam.
Eline dikkat ederek karıştırmaya başla hayatım. Karıştır, karıştır, karıştır. Bir litre süt tam denk geliyor. Evet. Güzelce karıştırmaya devam edelim.
Başlayalım mı? Evet, şimdi ne yapıyoruz Emine? Bir çorba kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz.
Evet.
Akıcı kıvam olsun ki rahat rahat hem dökelim hem de ağzımıza geldiği zaman güzel bir tat versin tereyağı. Şöyle biraz hızlandıralım. Şöyle. Bak o içindeki ısısıyla eriyecek. Tamam mı? Vanilyamızı da en son koyalım. O da kokusunu bol bol versin. Eğer önceden koyarsak vanilya kokusunu yok eder piştikçe. Bu şekilde olayımız bitti. Nasıl?
Güzel oldu.
Evet, altını kapatalım.
Eline sağlık.
Asıl senin eline sağlık. Şimdi ne yaptık? Gül suyumuz var ya.
Hı.
Bir birazcık şuraya gül suyu döküyoruz. Bak görüyor musun? İçilebilir gül suyu alacaksın. Tamam mı? Böyle. İçerisine koydum. Sonra ben elini yakmamak için senin adına ben alayım. Böyle boşaltıyoruz. Ne kadar basit bir tatlı oldu, gördün mü?
Evet.
Hem içerisinde şey yok, gluten yok. Muhteşem bir tat. Dutun kokusu bile.